Ee, Cem Yılmaz ve Ahu Yağtu'nun nafaka olayına kim dahil oldu biliyor musun?
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Ahu Yağtu da yani kim?
Ama ama kim dahil oldu konuya biliyor musun?
Mehmet Ali.
Emina.
Kim?
Emina.
Ha, evet evet.
Buyurun.
Cem Yılmaz ve Ahu Yağtu'nun nafaka polemiği devam ediyor. Cem Yılmaz on bin dolarlık nafakaya itiraz etti. Ahu Yağtu ve avukatı da bu itiraza karşı çıktı. Cem Yılmaz Ahu Yağtu'yu arayıp ne söyledi? Ahu Yağtu'yu tehdit mi etti?
Hayırlı olsun diyelim mi Cem Bey hanımefendiyle?
Peki bu polemiğe Mustafa Sandal'ın nafaka mağduru eski eşi Emina Jahovic nasıl dahil oldu?
Ben yani gerçekten e, diyeceğim hiçbir şeyim yok.
Açıklamasıyla hem Mustafa Sandal'ı hem de Cem Yılmaz'ı nasıl yerden yere vurdu? İşte detaylar. Ünlüler dünyasında bir nafaka polemiği aldı başını gidiyor. Cem Yılmaz ve eski eşi Ahu Yağtu'nun nafaka savaşı son bulmuyor. Cem Yılmaz'ın her ay ödemesi gereken on bin dolarlık nafakaya değişen kur oranını gerekçe göstererek itiraz etmesi olay olmuştu. Ancak Ahu Yağtu boş durmadı. Avukatıyla Cem Yılmaz'ın itirazına karşı çıktı. Mahkemenin kararı Ahu Yağtu'yu memnun etmedi. Ünlü güzel avukatı aracılığıyla zehir zemberek bir dilekçe sunarak karara itiraz etti. Gelirlerinde azalma yok. İstinaf Mahkemesi'ne verilen dilekçede davacının pandemi sürecinden olumsuz etkilendiği, reklamlarda boy gösterdiği, tedarik firmaların işlerinin arttığı, on dört milyon lira ücret aldığı, dizilerinin yayında olduğu, Avrupa'nın birçok şehrinde stand-up gösterileri yaptığı, Türkiye'deki ve Londra'daki taşınmazlarından döviz cinsinden kira geliri olduğu, mahkemenin Türkiye'deki enflasyon oranlarını dahi baz almadığı, davacının iş insanı olması nedeniyle dövizdeki öngörülemezlik unsurunu kabul etmediklerini belirtti. Yapılan itiraz değerlendiren İstinaf Mahkemesi Ahu Yağtu'yu haklı buldu, indirimi iptal etti.
Davayla ilgili ben konuşmuyorum. Dava süreci devam ediyor çünkü. E, o konuyla ilgili konuşmayacağım.
İddialara göre bu karar sonrası Cem Yılmaz deliye döndü. Ahu Yağtu'nun dilekçesinde ünlü komedyenin işlerinin açıldığı ve mal varlığının arttığı gerekçe gösterilmişti. Hem buna hem de davanın basına yansımasına çok kızan Yılmaz iddiaya göre eski eşini arayarak tepkisini dile getirdi ve karara itiraz edeceğini söyledi. Peki sizce Cem Yılmaz'ın Ahu Yağtu'ya bu kadar nafaka ödemesi normal mi? Nafaka erkeğin kazancına göre mi, çocuğun ihtiyacına göre mi, yoksa eski eşin ihtiyacına göre mi belirlenmeli? İkili arasındaki bu gerilim yılın hikayesine dönerken polemiğe sürpriz isim Emina Jahovic dahil oldu. Jahovic, anne eğer çalışıyorsa boşandığı eşinden nafaka almalı mı sorusuna şöyle yanıt verdi. Çok karışmak istemiyorum ama ben de aynı sorunu yaşadım. Erkeğin sorumluluk alması lazım. Ailesine tabii ki bakması lazım. Erkek erkek adam gibi davranmalı. Çocuklarının nafakasını ödemeli sözlerini kullanıp hem Mustafa Sandal'ı hem de Cem Yılmaz'ı hedef tahtasına oturttu.
Hiç yanlış bir şey yapmak istemiyorum ama Yani bazı dengeler var, onlara sadece kurmamız lazım.
Evet, şimdi bu nafaka olayını bir konuşalım. Biliyorsunuz ki e, Ahu Yağtu itiraz etti e, Cem'in itirazına. Cem çünkü vermek pandemi sürecinde olmuş bir durum bu.
Evet.
Buna da yani doların artmasıyla beraber Cem'in itiraz etme hakkı normal.
Çocuklar çok affedersiniz ya, biz bir yıl evli kalıyorsun. Yani yirmi altı yıl binlerce dolar para alıyorsun. Bu hak mı ya?
Bu suistimal, bu artık çok suistimal.
Yani Allah Allah.
Çünkü Seren biliyorsun ki geçen hafta konuştuğumuz şeylerde taşınmazların mülkiyet hakları, kullanım hakları, e, sonra birkaç evin kirası, altındaki arabanın e, giderleri, altındaki arabayı komple vermesi falan. Yani bütün konforunu zaten sağlıyor adam.
Yani bu şaka gibi yani.
Bir de on bin dolar. Dolar o zamanlar yedi idi.
Şimdi yüz doksan bin liraya neredeyse tekamül ediyor.
Çok anormal.
Neredeyse yani.
yüz seksen altı bin.
Bu mahkeme ya
Böyle bir şey olur mu? Haksız.
Aa.
emsal herhalde, çünkü böyle bir şey e, normal şartlarda çok yazık yani. yirmi yıllık evlilikler, otuz yıllık evlilikler, ne emek vermişler, sıfırdan adamla beraber olmuş, beraber savaşmışlar.
Evet.
Onlar bile bu rakamları alamıyorlar. E, bu Cem Yılmaz'ın e, şöyle bir şey tabii, herkesin kazancına göre bir parayı takdir ediyor ama şimdi bu kadın evde oturuyor, kira vermiyor zaten.
Hayır, o zaman karşısındakinin kazancına göre de yapması lazım.
Bu arada Ahu da uzun süredir...
Karşısındaki zenginleşmiş oluyor. O
Evet,
Hak bak şöyle bir
zaman onu da
fazla fazla
şey var.
yapmaması lazım.
Hukukta sebepsiz
zenginleşme var.
Evet.
zenginleşme var ya. Bu tam anlamıyla şu an
Evet.
Evet.
ona...
Kesinlikle.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim.
Ayşe o dediğim şey.
Ahu zaten çok iyi bir dizide.
Aa.
Uzun süredir beraber. Bu arada Mert de bir dizideymiş değil mi?
Evet, aynen.
Yeni duyduk ismini. Güzel.
Bu biraz fırsattan yani ya kusura bakmayın, çok özür diliyorum.
Suistimal. Bu suistimal.
Şimdi bir yıllık evlilikler, yani bir yıllık evliliklerden bu kadar şöyle, ben bütün erkeklere söylüyorum.
Evet ya, yani
Bakın benim bunda canım yandı. Hala da devam, kaç yaşıma geldim hala da devam ediyor. Bana göre kesinlikle babalar, erkekler bütün bir şey yapmak istiyorsa çocuklarına yapacaklar. Tamamen çocuklarına yapacaklar. Çünkü zaman değişiyor, hayat değişiyor. Kadın gidiyor başkasına evleniyor. Annenin başka kocası oluyor, başka çocukları oluyor, o oluyor, bu oluyor. Bir şekilde yarın e, neydi oğlanın adı? Ufaklığın adı?
Kemal.
Kemal'in yarın öbür gün <clears throat> e, bu paralar mesela on bin dolar annesinin lüksüne verileceğine, annesinin şu anda sevgilisi var. Ve adam niye veriyor kadına parayı? Zaten çocuklarla alakalı her şeyi harcıyor. Evde verdi, araba da verdi, her şey verdi.
bunda antart mıyız yani, çocukların her şeyini artı olarak yapıyor mu Cem, yoksa bütün bu paranın içinde mi yapılıyor?
Yapıyor. Yani
Ben kesinlikle okul masraflarını Cem'in verdiğini biliyorum. Yani.
ev, evi verdi, ev veriyor.
Evi de verdi.
Yani.
Yani hepsini verdi. Artık hani kira da ödemiyor.
Sen stand-up'ını izlemedin mi? Orada bile diyor ki baba ben şunu şu çıktı bunu alacağım. Şu çıktı tabletten bahsediyor. Şu çıktı bunu alacağım, bunu alacağım. Hepsini zaten Cem'in aldığını zaten söylüyor. Hatta çok özür diliyorum Seren.
Tamam canım.
Çocuğun tabletinin ödeme kısmı Cem Yılmaz'ın kredi kartına bağlı.
<laughs> Yani.
Yalnız şöyle bir şey, geçen gün benim de çok sevdiğim bir aile var ya, ismini söylemek istemiyorum artık, hani çok da gündeme getirmek istemiyorum.
Yani daha ne kadar ne olacak ya?
Geçen gün bir marka var ya, senin çantanın markası.
Hı hı.
Ay, Seren abi mesaj atmış bana. Seren ablacığım sen yünlü kazaklar seviyorsun diye oraya gittim, kazak aldım. O kazak otuz bin lira. Bir çocuğun aldığı kazak. Şimdi ne demek istediğim, şimdi bunlar da buna göre büyüyorlar ya. Yani enteresan belki tabii, şimdi siz herkes geçen gün kiraya söyledim dalga geçiyorsunuz ama <laughs> yaşam standartı.
Biz dalga geçmiyoruz.
Biz geçmiyoruz, dalga geçmiyoruz.
Arkadaş, başka arkadaş geçiyor.
E tamam her şey.
<laughs>
<laughs>
Tüm Türkiye T L'yi konuşuyor.
Ha, yani şimdi e, burada da bu çocukların tabii ki o, o, o dükkanlara gitmeye alışık.
Kaç T L?
Oralardan giyim, giyinmeye alışıklar. O yüzden söylüyorum babayı kaybetmeyin. Çünkü eğer babada para varsa baba çocuğunu da sevdiği için imkanlarını kullanacaktır. Onu orada tutmak lazım. Çünkü bazı baba da var, bırakıyor çocuğu, yeni sevgilisinin çocuklarına bakıyor atıyorum. Veya gelmiyor, gitmiyor, ödemiyor.
Hmm.
Anlatılır, anlatabiliyor muyum?
Tam da bu esnada Emine Jahovic olaya dahil oluyor.
Ha.
Ahu'ya destek oluyor. Adam gibi diyor, ödeyeceksin diyor nafakanı diyor.
Orada. <laughs> Tabii orada onun mesajı başkasına.
E tabi.
Çok daha minimize olan bambaşka.
E çok da haklı.
Doğru düzgün alamadığı paralarda.
Çok da haklı.
Şimdi ama Emina, bakın şöyle bir şey, bizde kadınlarda şöyle bir şey var. Hepimiz kendimizi yerine koyup bu konulara kendimize göre cevap veriyoruz. Ama mesela Emina ile Ahu'nun durumu aynı değil. Emina on beş yıl bu adamla beraberdi.
Tabii.
İki tane çocukları oldu. on beş yılını Mustafa'ya verdi. Mustafa başka bir kadınla ilişkisi oldu. Çoktan evden gitti zaten. Evliliği bitirdi. Kız da ayrılmak zorunda kaldı. Şimdi Mustafa eve sorumluluklarını yerine getirmiyor diye duyuyoruz. Nafakaları ödüyor, ödemiyor. Tabii ki ödeyecek. Senin çocuğun var. on beş yıllık bir evliliğin. Bak on beş yıllık bir evlilik olduğu zaman bir başka bir şey.
İki çocuk. İki çocuk.
Ama bir yıllık bir evlilikten zaten alacağının fazlasını aldın.
Emine orada topa girmek istediği için giriyor zaten.
Yani tabii haksızlığa uğradığı için.
Ama şunu diyebilir ama.
Evet.
Ama Seren'in dediğini dese, hani on beş yıllıkla bir yıllık bir mi dese,
Ama her kadının durumu aynı değil. Genelleştiremeyiz.
Ama orada nasıl desin onu? Orada direkt destek olarak
şimdi iki tane boyunca çocuk ve Emine biliyorum ki şuraları titreyerek ağlam ayrılmıştı.
tabii.
Burada yani Cem Yılmaz'ın Ahu'suyla Emine'nin e, şey, Sandal'ın Emine'si aynı değil.
Ya bu gel kesinlikle ve çok affedersiniz zurnanın son deliği yani. Yani Ahu için söylemek istemiyorum ama bu tip evliliklerde bir yıllık evlilikte sen her ay iki yüz bin liraya yakın para
Ya aa evet.
Bir dakika ya.
alacaksın. Pardon.
Ve ben size bir şey söyleyeyim mi?
Pardon yani.
Benim evliliğim bir buçuk yıl sürdü. Bir tane de kızım var. Benim evladım kız. Benimle kalıyor bu arada. Ben bir T L ne tazminat ne nafaka aldım. bir T L almadım ve sadece şunu söyledim.
Alsaydın ne alabilirdin mesela? Sana göre ne, ne hayır ne fair olabilirdi?
Bence almalıydı ama kusura bakma. Yok almalıydı.
Yani on beş bin yirmi bin en fazla.
Teşekkür. Hadi otuz bin.
E, hadi otuz olsun o şartlarda.
Değil mi?
Almadım.
Bravo.
Ne dedim biliyor musun? Çünkü benim niyetim iyi. Ben adam, ben sebepsiz zenginleşsin istemiyorum yani benim hanem. Ben dedim ki kızımın tüm masraflarını sen ve ben hayır ortak
Kendin yap. Ha birlikte.
Ortak yap.
Ha.
karşılayacağız. Bizim anlaşmamız bu. Sen ve ben ortak.
Yani sen tabii
Yazışma bu.
Aferin valla.
E sen sen e, sen <laughs> sen
Bir de robot süpürge. <laughs> Şaka şaka.
Manyak.
yüce gönüllülük yapmışsın. Şimdi Emine'nin söylediği veyahut da senin, şimdi siz de çok erken ayrılmış olabilirsiniz ama burada e, sen evlendiğin kişinin Cem Yılmaz gibi bir mal varlığı yoktu.
Bir buçuk yıl sürdük biz de.
Sen sadece sev, tek neden ünlü değildi, parası yoktu. Sen bu e, aksesuarları olmayan bir adamla sevdiğin için evlendin.
Tabii ki. Sadece öyle.
Burada bir marka var ve çok zengin bir adam ve bir yıl evli kalıyorsun, çekiyorsun gidiyorsun. Ha, bir insan çocuğuna üç ayda e, evli kalsa çocuğuna yapması gereken her şeyi tabii ki yapacak.
Tabii. Ki Cem Yılmaz yüzde yüz yapan
Ama şimdi
Fazlasını
yapar zaten.
ben de kusura bakma
yapıyor.
Aynen.
bir erkek olarak senden çocuğum var diye sen başka sevgilerin olacak, başka bir hayatın olacak.
Yapıyor zaten.
Zaten sana ev vermişim, araba vermişim, onu vermişim, hepsini vermişim. Ben mecbur değilim sana para vermeye. Bir lira bile vermem ben. Hiçbirimizin babası annelerimize.
Bak düşünün ki bunları kadınlar söylüyor.
Ben kadınım.
Yani çünkü
Ben ya, yarın öbür gün benim çocuğum olmuş olsaydı eğer e, o yapsaydı, yani çocuğuna yapsın.
fair değil.
Çocuğuna yapsın. Hatta biliyor musun? Ben bunu, çünkü on sekiz yaşına kadar anne idare ediyor ya mal varlığını. Şimdi çocuğu diyelim ki çocuğun küçük. Anne idare ediyor bunu. O, mutlaka bir tane daha, bir tane daha dışarıdan bunu onaylaması gereken birisini isterdim.
Zaten yine o keyiften yararlanıyor. <laughs>
Çünkü çocuklar hayat değişiyor. Bazen olmadık bir kadını, olmadık bir adamı sevebiliyor adamlar, kadınlar. Gidiyor malını ona verebiliyor. Yani her şey insanların üstüne başına. Çocuklarınızı garanti altına almak istiyorsanız çocuklarınızı üzerine yapacaksınız. Ve bu on bin dolarlık şey, kusura bakmayın, bana çok anormal geldi. Yani e, bu fırsattan istifade gibi geldi.
Evet, karşı taraftaki kadın çalışan bir kadın bilmem ne.
Tabii kanunlara saygılıyız ama o zaman birçok kadın alamıyor. Yani yirmi yıllık evlilikler var burada ve kocaları da zengin. E, alamadılar bu paraları. Ben biraz şaşkınım açıkçası bana.
Sebepsiz zenginleşme nafaka almak değildir.
Evet.
Bunu bir kadın olarak söylüyorum. Cem Yılmaz, karşındaki Cem Yılmaz diye.
Ah, sağ sağ şey yap yani.
Evet, parası var diye. Da, da, damızlıkla şey değil yani adam.
<laughs> Yani.
Peki devam.